Eyyübiye'nin Eyyüpkent ve Asya mahallelerinde yol yenileme çalışmaları devam ediyor. Eyyübiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş ve beraberindeki AK Parti Eyyübiye İlçe Başkanı Süleyman Elgün'le birim amirleri çalışmaların sürdüğü alanda incelemelerde bulundu.
Allah razı olsun, sağ olun. Selam söyleyin.
Başkan Kuş, Eyyüpkent, Asya, Selçuklu ve Direkli mahallelerinde doğalgaz, DEDAŞ ve Şuski altyapı kazılarından kaynaklanan bozulmaları onarmaya ve yolları yenilemeye devam ettiklerini söyledi.
Kıymetli muhtarımızla, ilçe başkanımızla birlikte mahallelerimize yapılan çalışmaları denetliyoruz. Şu an itibariyle Eyyüpkent mahallemizde, Asya mahallemizde, Selçuklu mahallemizde ve Direkli mahallemizde gerek doğalgazdan kaynaklı, gerek TEDAŞ, ŞUSKİ'den kaynaklı kazı çalışmalarının yapım işlemlerini ekiplerimiz hızlı bir şekilde tamamlıyor ve yürütüyor. Şu anda yaklaşık yirmi ekibimizle Eyyübiye'nin genelinde çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Öngörümüz iki ay içerisinde kazı yapılan sokaklarımızı inşallah bitirmiş olacağız ve vatandaşlarımızı daha refahlı, yüksek bir seviyede yaşamaları için sebebiyet vermiş olacağız.
Kısa bir süre önce biz ilçe başkanlığında göreve başladık biliyorsunuz. Bütün ekibimizle beraber Eyyübiyelilerin hizmetindeyiz. Niye mutluyum? Şundan dolayı belediye başkanımız ekibiyle beraber sahada, mahalleliyle beraber, muhtarla beraber şu anda eksikleri gidermek noktasında biraz önce kendisinin de ifade ettiği gibi sekiz noktada çalışma var. Yaklaşık yirmi ekiple çalışma yapıyorlar. Tabii altyapı e, ne kadar hizmet getirirsen o kadar da külfeti olur. Buraya elektrikle ilgili, suyla ilgili, doğalgazla ilgili hizmetler gelmiş. Bu hizmetler geldiği için de bazı eksiklikler olmuş, bazı kazılar olmuş. Bu kazıların kapatılması belediyemizin vazifesi ama e, bunun hepsini bir anda yetiştirmek mümkün değil. Bu, o yüzden bazı aksaklıklar olmuşsa başkan helallik diledi. Ben de bütün Eyyübiyelilerden anlayış bekliyorum.